Anahtarı içeride unutan gencin tehlikeli eve giriş yöntemi. Antalya'da evinin anahtarını içeride unutan bir gencin ip yardımıyla arkadaşları tarafından çekilerek pencereye ulaştırılması cep telefonu kamerasına yansıdı.
Oldu, oldu. Çek, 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 çek. Tamam. <laughs>
Bir apartmanın ikinci katında oturan genç adam alt kattaki balkona çıktı.
Asal, asal, asal.
Beline bağladığı ipi iyice sarılan genç adam üçüncü kattaki arkadaşlarının ipi çekmesi sayesinde açık olan pencereden evine girdi.
Tamam, aç kapıyı Tunan.
Ardından tamam salın beni diyerek arkadaşlarıyla birlikte gülüştü. Düşme tehlikesini hiçe sayan genç ve arkadaşları o anları ise sosyal medyadan yayınladı.
Oldu, oldu. Çek, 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 çek. Tamam. <laughs> Asal, asal, asal.
Tehlikeli hareket yapıyorlar. Ben seni kalktım yapacağım bunu.
Tamam, aç kapıyı Tunan.